Herkesin yapmaya korktuğu o power değişimi nasıl yapılır videosu geldi. Şimdi power değişimi nasıl yapılır size göstereceğim. Aslında çok kolay bir şey. İnsanlar korkuyor ama vaziyet çok basit. Bakın. Şu burada takılı oluyor, tamam mı? Sıfır aldığınız. Bunun burada çentiği var. Şurada. Gözüküyor mu bilmiyorum. Şurada plastik var. Tamam, bunu tutuyorsun. Çekiyorsun. Böyle bastırıp pini parmağınla bastırdıktan sonra çekiyorsun. Bu çıkıyor zaten bak. Pini de göstereyim sana. Aha şu. Parmağının üstüne basıyorsun. Mandal mandal. Söktün. Tamam mı? Bir kablo daha takılı olacak ona. O da ne biliyor musun? Bak şu kablo. Şu kablo nerede olacak? Şurada takılı olacak. Görüyor musun? Bak şöyle takılı olacak. Sen de şurası tekli de olabilir. Bunda dörtlüymüş. Tutuyorsun onu. Mandalı var şurada. Mandaldan bastırıyorsun. Tutuyorsun. Çekiyorsun. Bıraktın. Çıktı. Ne kaldı? SSD'nin gücü kaldı. SSD'nin gücü de şu kablo bak. Bu SSD'ye takılı oluyor. Dardı, zorla çıkarttım. Bir daha takamam yani. Çıkartıyorum, çıkıyor zaten. Bitti. Şimdi ne yapacaksın? Geleceksin abi. Arka kapağı açacaksın, tamam mı? Bekle, ben arka kapağın vidalarını sökeyim. Bir, iki tane vidası var zaten. Ha, söktüm arka kapağı. Bak bir sürü kablo var. Ya ben bunu nasıl yapacağım diyorsun. Bir sürü kablo var. Ben hangisini sökeceğim diyorsun. Hiç sorun değil abi. Hiç sorun değil. Yapacağım bir şey yok zaten. Sen ne yapacaksın biliyor musun? Önce kasanı yatıracaksın. Tamam mı? Sonra tornavida alacaksın. Bak şurada 1, 2, 3, 4 vida var. Aşağıda olsa aşağıdakiler sökeceksin. Yukarıda power sökeceksin. Yukarıdakini sökeceksin. Hemen söküyorum. Bak çıkarttım onu, görüyor musun? Şimdi bunu böyle tutuyorsun. Çekiyorsun, gelmiyor. Gelmez. Niye? Şu kabloları buradan ayırmadın. Nasıl gelsin? Böyle tut bunu dik. Tamam mı? Bırak. Düşsün, hiç problem yok. Sana bir zarar yok. Niye ayırmadın? Bunu ayırmadın. Bak bunu çıkarttın. Tamam mı? Bak arkada. Ne geliyor senin at arkaya. Tamam mı? Gelmeyeni bırak. Gelmiyor, bırak. Geldi. Şimdi döndür bir daha. Tamam. Tek elini tut. Çek. Çıktı. Evet. Bu kadar basit. Aha da eski power elimizde. Bağırsakları da burada bak. Bunu bıraktım buraya. Yeni power'ı aldım. Tamam. Yeni power'ı aldım. Bunu buraya oturttun. Falan aşağıya gelecek. Yukarıdaysa da yukarı gelecek. Yani galiba öyleydi. Yok, yine aşağı gelecek büyük ihtimal. O zaten söktüğünüz gibi takın. Yani ona da siz dikkat edin.
Şimdi bunu ne yapıyorum biliyor musun? Basit. Vida alıyorum. Vida alıyorum. Onu da göstermeyeceğim sana yani. Vida sokacağım. Bak. Çok güzel oturttum onu oraya. Bak cillop gibi oturdu. Daha sallanma da sallanmıyor. Görüyor musun? Şimdi yapacağın şey basit abi. Ayır kabloları. Ayırdım. Ha, ben ayırdım. Gelişi güzel ayırdım. Şimdi şunu alıyorsun. Bak pin tarafı bu tarafa gelecek. Geliyorsun anakarta koyuyorsun. Bastırıyorsun. Korkma. Bastır. Şimdi ekran kartının güç bağlantısını niye göstermedin diyorsunuz. Diyen olacak yorumda. Bak benimkinde yok. Olsa şöyle bir şey olacak. Bunun altılısı olur, sekizlisi olur. Bunu buraya oturttun. Mandal şuraya geldi. Sonra mandalı basarak çektin, çıkarttın. Bu kadar. Aynısını işlemci için yapacağız biz sadece. Çünkü bizde ekran kartında güç beslemesi yok. Alıyorum abi. Böyleyse, dörtlüyse, kart yoksa şey yapıyorsun şöyle. Gördün mü bak. Şurada dörtlü boşta, dörtlü doldu. Bastırıyorum, oturdu. Cırla. Heh. Bak şimdi. Tek kaldı SSD. SSD'yi sana göstereceğim diye canım sıkacak ama göstereceğim. Hadi söktüm SSD'yi, komple söktüm. SSD şöyle görüyor musun? Bak çentiği yukarı dönük. O zaman ne yapacaksın? Bakacaksın bu girişe. Nerede çentik? Bu tarafta. Döndüreceksin. Oldu mu sana doğru? Oldu. Geleceksin. Bunu buraya koyacaksın. Bastıracaksın. Hiç açıklık kalmayacak bak. Aynen böyle olacak. Gördün mü? Cillop gibi. Otur. Buraya ne takacaksın? SATA'ya takacaksın. Sen zaten sökmezsin. Ben söktüm sana göstermek için. Onu takacaksın yani aynı şekilde. Bu kadar. Her şeyi yaptım. Bak, ben gücü bağladım. Şeyi de bağladım. VGA'yı da. Verdim power'ı. Çalıştı mı? Bakalım. Bekle. Power'ı yeni değiştim. Biraz geç gelir. Korkma yani. Heh, geldi Gigabyte sesi. Heh, bak. Ekran da geldi. Cillop. Bu kadar. Bak. Bunu yapmaya korkan arkadaşlar varsa bu işlem zor bir işlem değil. Bu videoyu izleyerek yapabilirsiniz. Kolay gelsin.